Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepinize. Evet, yeni bir haftadayız. Haftamız güzel geçer inşallah hepimizin. Ee, terazi burcu ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarım için kapattım. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili teraziler. S ya da Ş harfi birinden e, bir haber alıyorsunuz. E, güzel bir haber ama böyle sanki böyle bunun böyle öncesi varmış. Biraz e, belki beklediğiniz bir haber olabilir ya da bir sonuçtur bu. Bir şeyin sonucunu bekliyorsunuzdur. Biraz tereddütleriniz var çünkü sıkıntıyla başlayan bir şey ama güzel bir şekilde bitecek. Yani burada güzel bir haber var. S ya da Ş harfli kişiden e, alacağınız güzel bir haber var. E, hayatınızda yaptığınız bir şey size geri dönüyor. Yani bir iyilik yaptıysanız size geri dönüyor. Bir birine zarar verdiyseniz ya da haksızlık yaptıysanız geri, size geriye dönüyor. Hayatlarınızda siz daha iyi bilirsiniz. Ee, nasıl bir e, ya mesela bir haksızlık yaptıysanız bedelini ödeyeceksiniz. İyilik yaptıysanız e, iyilikle karşılaşacaksınız. Yani güzel e, güzel de olabilir, yani olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir bu. Sanki böyle bir şey geriye dönüyor size. Bu şu da olabilir, böyle de yorumlayabiliriz bunu. Ee, küslük olan, aranızda e, aranızda sorun olan ya da işte görüşmediğiniz birisi, bu sevdiğiniz kişi olabilir, e, işte aile içinden bir birey olabilir, çevrenizden biri olabilir, size geri dönebilir, özür dileyebilir, bu da olabilir. Belki siz hata yaptıysanız siz bir şey. Yani bir şey geriye dönüyor. Bir e, yapılan bir hareket e, geriye dönecek size başka bir şekilde, olumlu ya da olumsuz, ya da biri size geri dönecek ve af dileyecek olabilir. Yani sizin de dönüşünüz olabilir ama burada bir geriye dönüş var. Onu söyleyebilirim. Biriyle karşılıklı konuşuyorsunuz ve bu konuşmada e, bu konuşanlardan bir tanesi zayıf birisi. Siz mi, karşı taraf mı bilmiyorum. Zayıf biri. Karşılıklı bir konuşma var ve bu konuşma sanki böyle hani e, hadi konuşalım, bir sonuca bağlayalım bir konuşması gibi veya işte hadi konuşalım da bir bitsin bu konu neyse ya da işte ha bitsin de gitsin. Biraz da belki hani böyle konuşalım bitsin. Git, ikiniz de böyle gitmek istiyorsunuz oradan. Çünkü burada bir mesafe de var. Yan yana gibisiniz ama biraz mesafe var. Ya bir soğukluk var burada veya bir kırgınlık var yani. Ya da işte bir şey hallolması gerekiyor. Tamam, hallolsun, bitsin artık. Belki burada bir imza atılacak. İmza atalım, bitsin gitsin diye bir durum olabilir. Sanki böyle iki tarafta böyle hemen gitmek istiyor oradan. Onu görüyorum. Uzaklaşmak istiyor. Göz aydını tekrar başka bir yerden ileri daha sonraki zamanlarda alacağınız bir göz aydını daha var. Sürpriz bir haber geliyor.
Bu bir bebek haberi olabilir. Sizin veya işte işte yaşça ileriyseniz işte torun sahibi olabilirsiniz ya da işte ne bileyim bir kuzenizindir, yeğenizindir bir bebek haberi gelebilir. Sanki bu ikinci güzel haber bebekle ilgili bir habermiş gibi. Böyle bir haber var. Ee, e, şu dönemde parayla çok fazla haşır neşirsiniz. Aklınızda, kafanızda para var. Yani böyle her şeyi parayı, paraya bağlıyorsunuz. Ya parasal anlamda sıkıntınız var, borçlarınız var, yatıp kalkıp bunu düşünüyorsunuz. Veya işte bir e, parayla ilgili hırslarınız oluşmuş. Yani e, işte ben bunu yapamıyorum, onu yapamıyorum, işte e, yeteri kadar kazanamıyorum. Kazansam da bu bana yeterli değil falan diye düşünüyor olabilirsiniz. Yani parayla ilgili e, düşünceleriniz çok fazla. Önceliğiniz bu dönemde paraymış gibi gözüküyor. Burada aile, e, yakın çevrenizle de ilgili para konuları var. Yani ya bu yakın çevre aileyle ilgili paralar, e, borçlar, alacaklar durumu olabilir. İşte ya da birlikte iş yapıyorsanız e, böyle bir durum olabilir. Bir taraftan da e, ufak kazalar olabilir. Bakın buna dikkat edin. E, sanki böyle ufak kaza, çarpma, düşme, işte yakma, yanma, hani böyle bir şeyden eliniz yanar falan. Böyle bir durum da oluşabilir. E, buna dikkat edin. Bir de böyle e, yuvarlak yüzlü bir erkek, e, orta yaşın üzerinde bir erkekle ilgili bir haber alacaksın. Yani e, bu kişi hani yaş olarak orta yaşın üzerinde gibi, hatta böyle zayıf birisi değil, onu söyleyebilirim. Tıknaz gibi. E, hatta bu kişi gözlük kullanıyor olabilir ya da gözlerle ilgili problem yaşayabilir. Bu belki gözleriyle ilgili bir operasyon falan da geçirebilir. E, böyle bununla ilgili bir haber alacaksınız. Hayatınızda çok kararsızlıklar var sevgili teraziler. İşte e, taşınsam mı, taşınmasam mı? İşte bu işten çıksam mı, çıkmasam mı? Bu, bu konunuz neyse siz çok huzurlu değilsiniz açıkçası. Yani o iş yerinde huzurlu değilsiniz. O e, evde huzurlu değilsiniz. Belki aile hayatınızla ilgili sorunlar olabilir. Burada huzursuz olabilirsiniz. Bu, bu burada da sanki böyle bu kararsızlık, bu şey biraz etrafınızda böyle gergin konuşmalar yapıyor olabilirsiniz. E, kırıcı olabilirsiniz. Bunlara dikkat edin.
E harfi birinden haber var. Bu kadar parayla ilgili diyorum ya, yoğunluğunuz ya e, gerçekten çok sıkışmışsınız ya da borçlar, alacaklar var ya da işte borçlarınız olabilir, belki kredileriniz olabilir. Parayla ilgili çok, yani bu burada şey görüyorum ya, yani yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz para, yani böyle parayla ilgili bir e, sorun olabilir. Ya borçlar falan yoksa da böyle bir e, kazandığınız e, para size yeterli gelmiyor olabilir. Bakın burada da çıktı, bir bebek haberi alınacak. Yalnız buradaki bu bebek e, aynı durum olabilir. Herhalde aynı şeyden, aynı bir aynı bebekten bahsediyorum. Bilmiyorum, hani iki ayrı fincanda da tabakta da çıktı. Burada e, sanki bu bebekle ilgili bir durum var. Ya böyle birazcık zor bir doğum olabilir. E, veya işte ne bileyim bu bebeğin yani sağlıkla ilgili bir şey mi yaşamı yaşayacak hani ya da işte ne bileyim birkaç gün böyle hastanede mi kalması gerekebilir ya da ne bileyim hmm, ya bebekle ilgili biraz böyle bir şey durum olacak ya. Ya işte o şey de olabilir aslında. Hani günü vardır, erken doğabilir. Bu da olabilir. Bebekle ilgili böyle bir durum var. Onu söyleyebilirim. Ee, ama hani kötü bir sonuç yok burada ama birazcık sanki bununla bir uğraş varmış gibi. Veya çocuk sahibi olamayan arkadaşlar varsa bir, hani bu da bir sıkıntılı süreç ya, uğraşmışsınızdır. Şimdi bebek sahibi olduğunuzu öğrenebilirsiniz ya da e, çünkü yakın çevrenizde böyle biri varsa bunun böyle bir durumu olabilir. Sanki böyle bir bebekle ilgili bu çekilmiş bir sıkıntı da olabilir açıkçası. Ya da işte düşük tehlikeniz vardır, yatmak zorundasınızdır. Ee, burada sanki böyle o, o şeyi atlatmışsınızdır zaten. Bebek dünyaya gelir. Sanki böyle bir durum var bebekle ilgili. İki inatçı keçi karşılaşıyor. Bu siz ve bir başkası. Kiminle bu kadar zıtlaşıyorsunuz? Terazi pek zıtlaşmayı aslında taraftar değildir ama hani böyle takılmışsınız birine biraz böyle bir hani ya da öc alma şeyiniz oluşmuş. Yani terazilerde de vardır aslında biraz böyle hani kin duygusu. Ee, sanki böyle birine takmış vaziyettesiniz. Öyle bir durum varsa birisi hani böyle ağız dalaşı olmasa da o kişi de size takmış durumda. Yani böyle iki e, karşılıklı iki kişi, siz ve diğer kişi Birbirinizi tak, takmış durumdasınız. Yani birbirinizi e, hani o kendi çapında haklı, siz kendi çapınızda haklı olabilirsiniz. Ya da gerçekten bir taraf daha böyle haksız durumdadır. E, bir taraf daha haklı durumdadır. Böyle bir şey var. Yani karşılıklı düşünme de olabilir. Yani e, ya da zamanında bir tartışma yaşadınız. Şimdi görüşmüyorsunuz ama böyle kafalarınızda ikinizin de düşünce var. O da sizi düşünüyor, siz de onu böyle. Tabii negatif anlamda, <laughs> iyi anlamda değil. Ee, bu kişiyle bu kişiyle ilgili haber alabilirsiniz. Evet olabilir. Ortak tanıdıklarınız varsa yakın çevrenizde olabilir. Ya da bu kişiyle karşılaşabilirsiniz. Belki tesadüf, belki de hani bir şekilde e, bir haber duyabilirsiniz bununla ilgili. Belki sizinle ilgili bir haberi o duyacaktır bir başkasından. Böyle bir e, durum var. Yani böyle e, ama şunu söyleyebilirim. İkiniz de şeysiniz yani e, birbirinize karşı e, kin duyuyorsunuz diyebilirim sevgili teraziler. Evet, kim haklıysa o kazansın. <laughs> Gerçekten kim haklıysa o kazansın. Çünkü e, hani siz misiniz karşı taraf mı bilmiyorum ama hani her burcun iyisi kötüsü vardır. Ee, sadece işte ben şu burcuyum, ben şöyleyimle olmuyor. Ee, terazinin de var, bir başka burcun da var. Ee, o yüzden İnşallah e, yani umarım böyle sevdiğiniz birisi aranız düzelir, tekrar e, bir araya gelirsiniz. Ama burada sanki böyle karşılıklı böyle iyi e, enerjiler gönderilmiyor. Yani böyle bir Allah onu kahretsin falan böyle karşılıklı, o da sizde. Ama burada bir taraf sanki bence daha haklı yani. Bir taraf daha haklı. Diğeri böyle haksızken zeytinyağı gibi üzeri, suyun üzerine çıkıyor ve kendi çapında e, karşı tarafı suçluyor olabilir ama bunlar yüz yüze değil sanki. Bunlar böyle uzaktan uzağa ya da işte aracılar var. İşte tanıyor sizi, geliyor konuşuyor. Böyle olabilir. Bir haber var ama duyulacak, ya sizinle ilgili ona gidiyor ya ondan size geliyor. Evet sevgili teraziler, her şey gönlünüzce olsun. Ee, hoşça kalın.